Eğer son nefesinizi Türkiye'de yaşayarak verdiyseniz büyük ihtimalle şu tarz selalar eşliğinde sizin için hazırlanan yerin iki metre altına kazılan bir çukura defnedilecektiniz. Ama Türkiye'de değil de Tibet'te yaşayıp ölmüş olsaydınız bu sefer sizi bu tarz bir ezgiyle yerin altına gömmek yerine jator denilen gökyüzüne gömmek adı verilen defin işlemi uygulanacaktı. Yani sizin ölmüş bedeninizi mezarlık gibi belirlenmiş yerlere götürüp görevli kişi bedeninizde delikler açıp akbabaların gelmesini sağlayarak bedeninizi akbabalara yedirecekti. Veya İskandinav ülkelerinde olsaydınız bu sefer bu tarz bir ölüm marşıyla büyük ihtimalle sizi yer altına değil, gökyüzüne değil, okyanusun dibine gömeceklerdi. Hatta bunu Amerika'da da Eternal Reefs gibi firmalarla anlaşıp yaptırabilirsiniz. Bedeninizi mercan bir kapsülün içine koyup okyanusun dibine atıyorlar. Veya Endonezya'nın Sulawesi taraflarında ölseydiniz bu sefer hiç gömülmeyecektiniz. Aileniz ölüm töreni parasını biriktirene kadar evde yatağınızda yatmaya devam edecektiniz. Ortalama bir yıl geçtikten sonra şu tarz bir ölüm marşıyla törenle evinizden çıkarıp en sevdiğiniz elbiselerinizi giydirip yılda bir kere gelip sizi ziyaret edip elbiselerinizi değiştirecekleri odalar tarzındaki mezarlarına götüreceklerdi. Ya da Hindistan'da, Amerika'da ölseydiniz krematoryum içine konulup önce sekiz yüz elli derecede bir saat, sonra bin doksan iki derecede bir saat daha yakılıp sizden geriye kül ve bazı yanmayan kemikleriniz kalıyor. Bunlar da bir öğütücüden geçirilip parçalanarak toz haline getirilip ortalama dört yüz elli gram külleriniz kalacaktı. Ha ben kül istemiyorum derseniz daha önceden anlaştığınız firmalar siz yakılırken ortaya çıkan karbon atomundan değerli taşlar yapıp siz ailenize kolye, küpe, bilezik olarak ulaştırabilir. Veya daha doğa dostu olsun derseniz yeşil mezar adı verilen yöntemi seçerek belli bir ücret karşılığında siz yakıldıktan sonra küllerinizi biyo bozulur vazolara dönüştürüp içine de toprak ve gübre katarak sizin seçtiğiniz bir ağaç ekilerek ister biyos parklarına ister evinize götürebilirsiniz. Hem de mesela bir mandalina ağacı olarak. İnsanın gerçekten haykırası geliyor ya. Bunca masraf bunun için mi? Bunun için olabilir mi ya? Hücrelerimden organlarıma, sindirim sistemimden dolaşım sistemime, zerrelerden yıldızlara kadar bunca yapılan masraf, dizayn, tasarım, nizam ve intizam her şey sonunda toprak altında yılanlara, toprak üstünde kuşlara, okyanusta balıklara yem olmak için mi? Veya saksı olmak, kolye olmak için mi?
Bu böyle olamaz. Bu filmin sonu böyle olmamalı diye haklı haykırışları yapan sadece ben değilim. Benim gibi başka haykıranlar da var. Haykıran milyarderler. Mesela Amazon'un kurucusu Jeff Bezos, hücre yenileme programı üzerinde çalışan bir biyoteknoloji firmasına yüklü miktarda finansal destek veriyor. Oracle'ın sahibi Larry Ellison dört yüz elli milyon dolarını yaşlanma karşıtı araştırmalar yapan bilim adamlarına bağışladı. Ve diyor ki, ölüm insanın aklının alabileceği bir şey değil. Bir anda burada olup sonrasında yok olma fikrini beynim kabul etmiyor. Bu yüzden de bu konuda yapılan tüm araştırmaları takip edip elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum. Veya PayPal'ın kurucusu Peter Thiel iki milyar dolarlık servetinin dörtte birini yaşamı uzatma konusunda araştırma yapan şirketlere bağışladı. Ve kendisi bu konuda hayatın bir sonunun olması fikrini yenmek için bizim çalışmamız lazım diyor. Facebook'un sahibi Mark Zuckerberg, Google'un kurucu ortağı Larry Page ve daha nicesi Silikon Vadisi'nde ölümsüzlüğü arayan milyarderler. Doğru haykırışı yanlış yerde yapan milyarderler. Evet, doğru haykırış diyorum çünkü ölüm gibi bir gerçeğin üstesinden gelmeden her şeyin anlamsızlaşacağının ve her şeyin hakiki lezzet veremeyeceğinin farkındalar. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Bir savaş meydanında esir olarak yakalandığınızı ve kelepçeli olduğunuzu düşünün. Sağa sola kaçma fırsatınız yok. Askerler size nezaret ediyorlar ve karşınızda bir dar ağacı kurulmuş. Sizden önce oraya götürülenlerin o dar ağacında asılıp öldüklerini görüyorsunuz. Ve böyle dehşet verici bir vaziyetteyken arkanızda size her an saldırmak üzere bekleyen bir de aslan var. Böyle bir vaziyette adım adım dar ağacına götürülürken sağda solda çok lezzetli yiyecekler ve içecekler olsa, birbirinden güzel kadınlar veya erkekler olsa ve birisi sana gelse, neden ağlıyorsun ya? Boş ver, şu güzel yiyecekleri yiyelim, şu güzel kadın suretlerine bakalım. Hadi gel dar ağacına gidene kadar seninle oyun oynayalım. Biraz futbol muhabbeti yapalım, biraz siyaset konuşalım ya da yeni bir rap parçası çıkmış, gel onu dinleyelim dese o kişiye nasıl cevap verirsin? İşte tam bu noktada içinde bulunduğun durumun farkındaysan mantıklı olan haykırmaktır. Var gücünle haykırıp o kişiye eğer arkamdaki aslanı öldürüp önümdeki dar ağacını kaldırıp şu zorunlu esaretten beni kurtarmak çaresi sende varsa haydi yap, göster, görelim. Sonra de gel keyif edelim, eğlenelim. Yoksa sus, defol git diye haykırmaktır mantıklı olan. Aslında bizim de bu temsildeki adamdan pek de bir farkımız yok. Arkamızda ölüm her an bize saldırmak için bekler gibi bir vaziyette. Ve günde ortalama iki yüz elli bin insanın aslanı ona saldırıyor. Ve emin ol genç yaşlı ayırt etmeden. Önümüzde dar ağacı hükmünde bir kabir ve adım adım ona doğru ilerliyoruz. Ve sağa sola kaçamadığım, etkisinden kurtulamadığım zaman Bir daha asla on sekiz yaşında olamayacağım. Bu vaziyetten tek kurtuluş yolu Allah'a ve ahirete inanmaktır. Çünkü inandığın zaman ölümün bir hiçlik olmadığını, yokluk olmadığını, ayrılık olmadığını, lezzetlerin son bulması olmadığını, onun yerine vazifeyi hayattan bir terhis, bir paydos, bir mekan değişikliği, bir vücut değişikliği, baki hayata bir davet ve bir başlangıç olduğunu anlıyorsun. İşte o zaman arkandakinin seni Rabbine ulaştırmak için gelen bir at olduğunu, önündeki dar ağacının öbür aleme gitmek için bir geçiş kapısından ibaret olduğunu anlıyorsun. Evet, videonun başında ekrana gelen bir sayı vardı. O sayı Worldometer diye gerçek zamanlı istatistikler sağlayan bir referans web sitesindeki biz bu videoya başladığımızdan beri dünya üzerinde ölen insan sayısıydı. Şu sayıların nasıl arttığını görüyor musunuz? Her bir sayı şu anda dünya üzerinde bir insanın son nefesini verdiğini simgeliyor. Bu kadar insan biraz önce bahsettiğimiz o ölüm ritüellerinden herhangi biriyle defnedilecekler. Coğrafyalara göre, kültürlere göre, inanışlara göre ölüm ritüelleri değişse de değişmeyen tek bir şey var. O da ölüm gerçeği. Her an o sayılardan birisi biz de olabiliriz. Geç olmadan farkında olmak lazım.